Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan ayında çok güzel iftarda yiyebileceğiniz tatlı tarifiyle geldim. Saray sarması. Çok kolay, hemen pratik yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Evet, tarifimize başlıyoruz. Birebir ölçüler veriyorum. Bir su bardağı tepeleme dolu un, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao koyuyorum ama silme koyuyorum. Siz tepeleme koyarsanız iki yemek kaşığı yeterli olur. Evet, bir litre süt ilave ediyorum. Karıştırıp ocağa alacağım. Muhallebi yapacağım arkadaşlar. Birebir bu ölçülere uyarsanız çok güzel saray sarması yaparsınız. Evet, diğer yanda Hindistan cevizini borcama döküyorum. Yaptığım muhallebi üzerine ilave edeceğim. Siz Hindistan cevizini biraz bol dökün arkadaşlar. Ben bir paket döktüm, biraz az oldu. Yani bir su bardağı dolusu Hindistan cevizi koyarsanız sarmak daha kolay olur. Evet, muhallebi pişti. İçerisine yarım yemek kaşığı tereyağı koydum. Siz margarin de koyabilirsiniz. Bir paket vanilya koyuyorum. Karıştırıyorum yağ eriyene kadar. Altını kıstım. Evet, bu kıvamda oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Aynen birebir bu ölçülere uyarsanız çok güzel olur. Evet, muhallebim pişti. Borcama koyuyorum arkadaşlar. Her tarafa eşit gelecek şekilde muhallebimi döküyorum. Kaşık yardımıyla ya da spatula yardımıyla üzerini düzeltin. Ben tahta kaşıkla hemen düzelttim. Spatula varsa daha da kolay olur. Evet, her tarafı eşit olacak şekilde düzeltip buzdolabında en az iki üç saat bekletin arkadaşlar. Hatta zamanınız varsa bir gün önceden yaparsanız daha da güzel olur. Evet, buzdolabına alıyorum. Diğer yanda bir paket krem şantiyle bir su bardağı süt, hatta bir su bardağından bir parmak eksik koyuyorum. Evet, krem şantimi hazırlayıp onu da dolaba alacağım. İkisi soğuduktan sonra birleştireceğim.
Evet, katı bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Krem şantim oldu. Dolaba aldım. İkisi de soğuduktan sonra şimdi üzerine krem şantiyi koyup düzelteceğim. Gördüğünüz gibi ikisi de güzel kıvamında oldu. Evet. Üzerini krem şantiyle kaplıyoruz. Çok hafif bir tatlı arkadaşlar. İftarda dediğim gibi gönül rahatlığına yapabileceğiniz çok kolay bir tatlı. Az malzemeli ve çok lezzetli. Evet, her tarafı güzelce kapladım. Bıçak yardımıyla dilimler kesiyorum arkadaşlar. Çok büyük olmasını istemediğim için dilimler yapacağım. Yoksa çok kalın olur. Evet, ortadan da ikiye bölüyorum. Evet. Sarmaya başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, siz Hindistan cevizini biraz fazla koyun. Benim biraz az geldi. Sarmakta biraz zorlandım. Siz biraz daha fazla koyarsanız daha da güzel olur. Evet, yine de güzel oldu arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.